Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Brawl Stars oynuyoruz.
Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet. <laughs> Arkadaşlar.
Sakın beni let's go kilitleme.
Niye? Ciddiyim ki.
Kilitleme.
Reddet. Evet.
Hello, hello, hello.
Yapma!
<laughs>
Aa.
Pedals to the metal.
Arkadaşlar 1684 kupayım bu arada. Evet.
Time to take care of the weeds.
Herkes sustursana. Arkadaşlar. Döndürdüm.
Time to take care of the weeds.
20 tane kutu var bu arada arkadaşlar. Bunu da sonra açma videosu yapacağım.
Hello, hello, hello.
Öykü yapma.
Hello, hello, hello.
Ya yapma.
Time to take care of the weeds.
Sıcak bölge oynayacağız arkadaşlar.
Pedals to the metal.
Yok bölge oynamayalım.
Ha, dur bir dakika arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Ekranı şey gitti.
Time to take care of the weeds.
Tamam. Brock yaptım. Hadi başlayalım.
My name, Botany's my game.
Hadi. Öykü bas. Bir dakika arkadaşlar, oyun kas. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı oldu yine ya. Neden bilmiyorum.
Oyun kaçıyor ya.
Aynen. Heh, geldim. Öykü. Ben burada bekleyeceğim.
Ben neredeyim?
Where will I put my friend?
Ben yokum orada. Ben neredeyim?
Öldüm. <laughs> Şuradasın.
Öykü. Ama ben kapalıydım.
Eyvah, düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi. Kaybediyoruz. 48 canla. Cidden yani. Ay internet.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Öldüm. Öykü öldürsene. Vur vur, ateş et. Bu arada Öykü'nün kullanıcı adı Öykü 333 arkadaşlar.
Öykü 333.
Fırlatmaya hazır bir şekilde. Evet, şu Nita'ya fırlatalım. Öldürdük. Ya! Bir beni öldürmeyin.
Neredesin?
Şunları öldürelim.
Neredesin?
Öykü, onlara niye bakıyorsun sen? Sen şunları öldüreceksin. Allah'ım. Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Aferin. Kazanıyoruz. 99, 100. Tamam. Kazandık.
Kim kazanmış ki?
Piper sayesinde kazandık.
Bir de yanımızda bir şey daha var.
Çıkış.
Niye?
Çift hesaplaşma oynayalım bir turda.
Tamam ben şu olsun.
Zaten onu diyeyim yani ben de. Çift hesaplaşma, ben karakterimi ne yapayım?
Ben de karakterime
Arkadaşlar ya şu Emz'i çok istiyorum.
ne yapayım?
Bu Emz çok güçlü.
Ben de bak şunu çok istiyordum. İstediğim şeyi kabul edince geldi.
Arkadaşlar Öykü'de bu var bir de yani. Ben de mega kutu var aslında da açmayacağım yani. Biriktiriyorum.
Ben de böyle
Bir sürü kutu biriktirdim. Arkadaşlar bu arada bir görev daha tamamlarsam mega kutu çıkacak. El Primo. Tamam hadi gidelim.
dur bir dakika.
Hadi.
<laughs> Bir dakika.
Vamos. Evet hadi gidelim. Hadi.
Hadi.
Ben bastım.
Bak.
Basarsan. Peki.
<laughs>
Evet hadi başlayalım artık.
Bu arada aynı ses gelince böyle bir garip oluyor.
Yankılanıyor ses.
Evet, yankılanıyor arkadaşlar. Ay. Şuradaki
Aa, donuyorum. Arkadaşlar iki tur oynamış olalım bu seferlik. Yani kısa bir video olsun. Ekstra bir de zaten kutu açma videosu yapacağım. Öykü niye öldün? Ben kenarda saklanacağım.
babla. Sana da babla.
Aa, öleceğim.
Kaç şuradan. Çalıkların içine girsene.
Ya oyunum kasıyor. Abi oyunum kasıyor ya. Dynamite gel buraya, seni öldüreceğim.
Gel bakayım şuraya Nita. Seni öldüreceğim. Nita.
Öleceğim.
Ah.
Ya öldüm.
Ben de öldüm be. Bu zor oyun ya.
Tam hesaplaşmaya gidiyorduk. Ya bir bölüm daha mı oynasak?
Evet ya.
Arkadaşlar ne oynayalım? Yine çift hesaplaşma oynayalım.
Hayır, çift hesaplaşma değil de.
Ne oynayalım?
Sen de şu robotlar var ya.
O kuşatma çok uzun sürer.
Kuşatma değil de şu.
O kapalı kapalı o da.
Ben de kapalı.
Çift hesaplaşma oynuyoruz o zaman. Hadi. Colt'la oynayacağım bu sefer de.
Ben elmas kapmaca istiyorum.
Öykü olmaz ya. Çok uzun sürer o. Hadi. Şarjım bitecek. Hadi çabuk ol. Öykü hadi. Hazıra bas.
Ha, tamam. 6 dakikalık video çektik şu ana kadar.
6 dakika bile olmadı.
Şarjım %2. Şarjım bitmeden.
Orada bir takım var.
Aa, direkt ölmeyelim ya. Bodoslama girdik.
Bodozlama.
Benim kardeşimden uzak dur, tamam mı? Evet, öldürdük. Kız gücü. Benden bir tane daha var. Öldüm.
Ben de öldüm be.
Ah. Hadi be, -3 aldık. Ben bir tur daha oynayalım diyorum.
Ben de.
Ya şarjım %2 her an kapanabilir. Telefon. Ah. Korkuyorum. Evet, şunu kıracağım ben.
Orada birisi var. <laughs>
Çok boş ateş ediyorsun. Tamam. Bir takım yok ettik galiba şu anda. Oyunum kasmasa daha güzel olacak ama oyunum kasıyor. Öykü sen şu çalılıkta saklan.
Benim.
Saklan dedim sana.
Yine ya. Tamam. Bak saklandım.
Ateş ettim artık, nereye ettim bilmiyorum ama.
Şuraya gittim.
Bir yere gir saklan Öykü, bak çok karışık zaten burası.
Burada bir işler dönüyor. Ben çözeceğim şimdi o işleri.
Öykü saklan. Ateş et, ateş. Kaç, ateş et, bol bol ateş. Öykü saklan. Delirtme beni, saklan.
Saklandım.
Öleceğim valla. Zaten öleyim de.
Hadi.
Öldüm. Öykü kaç. <laughs> Ya.
Hadi be.
Neyse kazandık. İkinci sıradayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda
Bu kadardı.
evet, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet, unutmayın. Kendinize dikkat edin. Virüs var, çıkmayın dışarı.